Çocuğunuza tencere yemeği yedirin. Öneri uzmanlardan geldi. Öyle ki 20 milyon öğrenci bugün tekrar ders başı yaptı. Grip, zatüre, bağırsak enfeksiyonları gibi son günlerde çocukların kapısını çalan o hastalıklardan korunmanın en iyi yolu ev yemeği yemek. Yani uzmanlara göre en büyük şifa tencere yemeği.
Bakıyorum etrafa, fast food zinciri böyle çocuk kaynıyor. Her yer çocuklarla dolu.
Hamburgerler, patates kızartmaları, bol soslar, asitli içecekler. Çocuklar bu menüye bayılıyor, bundan vazgeçemiyorlar.
Olmazsa olmazları şimdiki neslin.
Nedeni içeriğindeki Çin tuzu damaklarda bağımlılık yaratıyor. Oysa uzmanların uyarısı.
Evde tencere yemeklerinin tüketilmesini öneriyoruz.
Nedeni?
Bağışıklığımızı da güçlendirmekte, metabolizmamızı da hızlandırmakta, enfeksiyonlara karşı korunmamızı sağlamakta.
Tencere yemeğiyle besleniyorduk bize. Annelerimiz ne pişirirse o akşam o evde o yeniliyordu.
Oysa şimdiki nesil
Haydi akşam bize hamburgere götür, pizza yiyelim, dışarıdan söyleyelim.
Fast foodlarda, hazır gıdalarda karbonhidrat oranı, yağ oranı gerçekten çok yüksek ve sağlıksız olan yağlar.
Yemiyorlar çünkü onlara seçenek sunuluyor. Seçenek sunulduğu zaman da daha çok fast food ya da daha katı köfte, patates gibi ürünlere kayıyorlar. Ben seçenek sunmadığım için bununla yemek zorundasınız ve bununla doymak zorundasınız dediğim için herhangi bir alternatif kalmıyor.
Unutmayın ki tencere yemekleri yemeyen çocuk bağışıklığı düşüktür ve hastalıklara açıktır. Sık sık hasta olabilir.
Bir de probiyotik içeriği yüksek gıdaları da unutmayın. Tarhana, kefir, evde mayalanmış yoğurt, sarımsak ve soğan gibi gıdalar bağırsak mikrobiyotası ve bağışıklık için büyük önem taşıyor.